Evet dostlarım, saat şu anda öğlen 12.30. Ben de sonunda sizle konuşabiliyorum. Yani tüm gündür birazcık koşturma halindeydim. Konuşamadım. Ama sonunda size merhaba diyebiliyorum. Sabahtan beri sizlere zaten yaptığım her şeyi çektim aslında. Ama biraz da konuşmak istiyorum çünkü size konuşmayı <laughs> özledim. Ay çok yoruldum gerçekten. Evet, sabah 8.50 civarlarında uyandım. 9'da işbaşı. Bugün remote çalışıyorum. Bu yüzden de hem evlog hem de remote iş gibi böyle karışık bir video olsun istedim. Sonra çalıştım. Çarşambaya yetiştirmem gereken bir rapor var. Ona başladım, onu yapıyordum. Kahvaltıda annemin yapmış olduğu bir yoğurt var. O kadar güzel bir yoğurt ki yemin ederim hani gerçekten son zamanlardaki hani en büyük motivasyonum o yoğurdu yemek. Yani çok seviyorum. Zaten size çektim annemin içine neler koyduğunu. Böyle hani çok sağlıklı, süzme yoğurtlu, yulaflı, bal kabaklı böyle değişik bir şeyler yapıyor ve çok beğeniyorum ben onu. Daha sonra bazı çekmem gereken, 1'e kadar halletmem gereken şeyler vardı. Instagram için bir günlük makyaj videosu çektim. Çünkü herkes çok merak ediyordu günlük makyajımı son zamanlarda. Yani burada da yorumlarda da çok aldığım oldu. Instagram'a gidip bu makyajı nasıl yaptığımı aslında öğrenebilirsiniz. Günlük makyajım bu şekilde. Daha sonra tekrar Instagram için çekmem gereken bir işbirliği vardı. Onu çektim. Daha tabii bunların editlerini yapmadım. Herhalde bu akşam falan yaparım diye düşünüyorum. Şimdi saat 12.45.
Ben de az sonra tekrar işe başlayacağım. Sizlere bir merhaba demek istedim. Evet, üstümü değiştirip geldim. Gömlekle oturmanın bir manası yok şu an evde. Hemen sweatshirt'ümü geri giydim. İşe geri dönmeden önce az sonra bir şey yapacağım. Bunu da size birazcık anlatmak istedim. Son zamanlarda bir eğitim platformu buldum. İsmi de Sorbil Online Eğitim Platformu. Sorbil üzerinden aslında bir eğitim almaya başladım. Uzun zamandır, bir aydır falan eğitim alıyorum Sorbil'den. Birazcık size Sorbil hakkında bilgi vermek istiyorum. Sorbil bir online eğitim platformu. Yabancı dil eğitimleri üzerinde çok başarılı olduklarını söylemek istiyorum. Bunun dışında kariyer gelişim, kişisel gelişim üzerinde de bolca eğitimleri var. Bu sitenin en sevdiğim özelliklerinden biri de şu. Premium abonelik sayesinde aslında tüm eğitimlere ulaşabiliyorsunuz. Yani sadece atıyorum yabancı dil eğitimi almak yerine abone olduğunuz sürece kariyerden, işte kişisel gelişimden, yabancı dilden, yani sitedeki bütün eğitimlere ulaşabiliyorsun. Bence bu özellik zaten Sorbil'i diğer online eğitim platformlarından ayıran bir özellik. Sadece eğitimi değil aslında tüm eğitimlere abone oluyorsunuz. Bunun dışında aldığınız herhangi bir eğitimi tamamladığınız süre uluslararası bir sertifikanız oluyor ve direkt ek ücret istenmeden otomatik olarak size sertifika tanımlanıyor. Bunun dışında Eda koduyla %30 indirime sahip olabilirsiniz. Aşağıdaki açıklamaya zaten Sorbil'in sitesini ve indirim kodunu yazıyor olacağım tekrardan. Eğer bakmak isterseniz. Abonelik hakkında birazcık bahsetmem gerekirse aylık bir şekilde abone olabilirsiniz ya da yıllık olarak abone olabilirsiniz. Tabii ki yıllık abone olduğunuzda ayı 12 ile çarpmak yerine çok daha uygun bir fiyatta ulaşıyorsunuz eğitimlere. Evet, bu şekilde ben yani bir 2-3 haftadır aslında ders alıyorum online olarak. Benim annem şu anda İngilizce öğreniyor bu arada. Görmeniz lazım. Birlikte İngilizce konuşuyoruz. Kendi zaten bir 1,5-2 aydır öğreniyor. Sorbil'e de abone olduktan sonra şu anda Sorbil üzerinden de İngilizce çalışıyor. Ben de hatırlar mısınız bilmiyorum. Geçen dönem Fransızca çalışıyordum Galatasaray Üniversitesi'nin kursundan. Şu anda ne yazık ki Fransızca ayıracak vaktim yok. Hem iş, hem okul, hem YouTube, hani hem de biraz kişisel hayatım. Hani gerçekten ekstradan böyle bir Galatasaray Üniversitesi'ndeki ağırlıklı, hani sıkıştırılmış bir Fransızca kursuna ne yazık ki vaktim yok. Ben de şu anda Sorbil üzerinden kendimce tekrarlar ediyorum Fransızca üzerine. Yani gerçekten çok güzel oluyor. Ufacık bir vaktim bile olsa hemen açıyorum. Zaten her yerden ulaşabiliyorsunuz. İnternet sitesi olduğu için isterseniz bilgisayar, isterseniz telefon, isterseniz iPad'inizden her yerde bu online eğitime ulaşabiliyorsunuz. Gerçekten çok rahat. Ben de şimdi birazcık vaktim varken tekrardan böyle bir hani 20-25 dakika bile olsa Fransızca'ya bir dinlemek istiyorum. Ve bu klipten sonra siteyi göstereceğim. O zaman hemen birlikte bakalım. Evet dostlar, ben şu an iPad'im üzerinden çalışıyorum. Gördüğünüz üzere Sorbil internet sitesi bu şekilde gözüküyor. Abone oldum. Hemen buradan kategoriler kısmından yabancı dil, yazılım, kariyer geliştirme, kişisel gelişim olarak 4 kategoriniz var. Yabancı dile tıkladığınızda yani karşınıza böyle İngilizce birinci eğitim, Fransızca birinci eğitim, Almanca birinci eğitim, bu şekilde çok fazla seçeneğiniz çıkıyor. Buradan ilerlelere tıkladığınızda İspanyolca, Korece, Almanca, Mesela İngilizcenin ikinci eğitimi geliyor. Fransızcanın ikinci eğitimi. Bunların hepsine ulaşabiliyorsunuz. Tekrardan kişisel gelişim diyelim mesela. Diksiyon, iletişim, beden dili eğitimi, gitar eğitimi, bateri eğitimi, pilates, spiritüel gelişim ki ben spiritüeli bu arada da izlemeye başladım. Şu an 2 ders izledim spiritüelden. Hamile yogası, etkili iletişim eğitimi, yoga, çocuk yogası, nefes eğitimi, çok fazla seçenek var ve o kadar zevkli ki size anlatamam. Ve hani gerçekten uygun fiyatlı bir site. Hemen bir yazılım diyelim. Yazılım dediğimizde Python eğitimi ki gördüğünüz üzere 17 dersten oluşuluyor Python, Java, PHP. Hani ilgi alanınız neyse bunun hakkında bütün eğitimlere ulaşabiliyorsunuz buradan. Kariyer gelişim diyelim mesela son olarak, onu da göstermek istiyorum. Excel eğitimi, Adobe Photoshop, AutoCAD, sıfırdan YouTuber olma eğitimi. Gördüğünüz gibi kanal kategorisi belirleme ve isim seçimi. Hani 5 dakikalık, 12 dakikalık, 10 dakikalık videolar. Beni hatırlar mısınız bilmiyorum. Ben ilk 3 videom sıfır montaj yüklenmiş videolar. Yani keşke şöyle bir şey olsaydı da ben de birazcık bilgi sahibi olup kendim editim yapıp koyabilseydim. Artık tabii ki editi biliyorum ama tabii bu zamanlarda bilmiyordum. Yani 25 tane ders, motivasyonel videolar da var, her şey var. O kadar zevkli bir platform ki. Bu arada kişisel gelişim de çok izliyorum. Biliyor musunuz bilmiyorum, ben çok seviyorum bu tarz şeyleri. Yani diksiyon, iletişim ve beden dili eğitimi bence kesinlikle izlenmesi gereken bir şey. Özellikle iş hayatına girdikten sonra hani iletişiminizin ne kadar güçlü olduğu çok önemli. Beni tanıyorsanız zaten biliyorsunuzdur ki her şeyin işbirliğini yapmam. Gerçekten deneyip hoşuma giden, içime sinen konular hakkında sizlere önerilerde bulunurum. Hiçbir zaman öyle her şeyi size öneren bir insan olmadım. Gerçekten hani 2-3 haftadır bakıyorum ediyorum. Hoşuma gittiği için ve annemin de bu arada çok hoşuna gitti İngilizce dersleri. Beğendiğimiz için size de böyle söylemek istedim. Her şey aşağıdaki açıklama kutusunda olacak. Ekstra bilgileri de oraya yazıyor olacağım. Şimdi ben Sorbil'den ufak bir iki ders izleyeceğim. Zaten çok uzun dersler yok şu anda izlemem gereken. Ondan sonra işe kaçıyorum.
Evet dostlar, saat şu anda 6.30. Ben de çalışıyordum zaten, gördüğünüz birazcık klip. Böyle 6 civarı acıkmaya başladığımı hissettim. Ben de bugün evde tekim. Evde de yemek yoktu. Canım da yemek yapmak istemedi o yüzden. Bugün kendime pizza söyledim. Çünkü neden olmasın. Bayağıdır pizza yemiyordum. Yaklaşık bir iki aydır galiba pizza yemiyordum. Çok canım çekti. Pizza Hut'tan margarita söyledim o yüzden. Şimdi kısmetse olur açıp margaritamı yiyeceğim. Çok heyecanlıyım şu an bu an için. Anlatamam size. Hem çok acıktığımı hissettim bir anda. Yani bir anda bir açlık bana bir gel. O yüzden şimdi birlikte pizzamızı yiyelim ve kısmetse olur izleyelim. Evet, şimdi 3 dilimini yedim, 3 dilimi kaldı. Yani panamur sevdiğim için biraz doyurucu oluyor panamur. Zaten babam geliyormuş. Bari babam da diğer bu üçünü yer. Bu arada bu Şeyda'ya ne oldu ya? Gerçekten Şeyda benim ilk bölümlerde, böyle bir ilk 5-6 bölümde falan favorimdi. Dedim ki aa dedim bu kız akıllı falan. Ya ne oluyor bu kıza? <laughs> Kafayı yiyeceğim. Ne kadar kaba bir insan. Ne kadar kaba bir insan gerçekten. Başka bir şey diyemiyorum yani. Şoktan şoka giriyorum. Evet, şimdi günümün ikinci kahvesini yapacağım. Yemek sonrası kahvem. En sevdiğim şey. Sabah Mokapot'ta yapmıştım. O yüzden şimdi de Tchibo'nun bu kapsülünde yapacağım. Farklılık olsun diye. Saat de şu anda 6:40. Yani 10 dakikada yemişim bu arada. 3 dilim pizzayı. <laughs> Hızlıyım biraz. Saat 7 civarı ya Sorbil'den birazcık daha eğitim videosu izleyebilirim ya da okul için ders çalışmam gerekebilir birazcık. Çünkü perşembe ödevim var ve biraz geri kaldım yani. <laughs> Sonra duş falan alırım belki, bilmiyorum ama saçlarım temiz aslında. Yarın ofis günü, ofise gideceğim yarın. Acaba yarın da saçımı yani kaldırabilir miyim bilmiyorum. Bu arada Instagram'da aşırı aktifim son zamanlarda. Bugünkü yaptığım günlük makyajımı da zaten Instagram'a Reels olarak attım. Çok fazla şey atıyorum Reels'a. <laughs> Bilmiyorum, çok hoşuma gitti gerçekten. Böyle mini vloglar olsun. Mesela daha dün de şey yaptım. Böyle kötü hissettiğim zamanlarda yaptığım minik rutinleri paylaştım Instagram'da, Reels'ta. Böyle bayağı hoşuma gidiyor. Oradan da çok güzel geri dönüşler alıyorum. Takip etmek isterseniz edebilirsiniz Instagram'da. Evet dostlar, saat 7. Ben de derse başlamadan önce bugünkü çektiğim işbirliğinin videosunu çok hızlı bir şekilde editlemeyi düşündüm. Zaten yani çok vaktimi alacağını sanmıyorum. Reels editleyeceğim yani. Herhalde bir 15 dakikaya onun editini bitirmiş olurum. Daha sonra derse başlayacağım. Böyle size de söyleyeyim dedim. Kısmetse olur. Keyfime şimdi birazcık bıraktım. Bir yaklaşık yarım saattir izliyordum. Güzeldi.
Evet dostlar, duş alma kararı aldım. O yüzden duş alacağım. Bu kadar. Size de haber vereyim dedim. Çünkü saçlarımın dipleri yağlı yani. Biliyorum yatacağım, kalkacağım ve sabah benim yine yağlı olacak. Ve yağlı bir şekilde günümü geçirmek istemiyorum yarın. Saçlarım kötü olduğunda tüm gün kendimi çok kötü hissediyorum. O yüzden duş alacağım. Evet dostlar, saat şimdi 9.30. Ben de duşumu aldım. Böyle bir rahatladım, gerçekten iyi oldu. Şimdi ders çalışacağım. Perşembe bir ödevim var. Onun için ders kaydı falan izlemem gerekiyor. Sonra da bu videonun editine başlamayı düşünüyorum. Biraz gece onu yapacağım. Yani 1, 2, 1, 1 gibi uyusam iyi olur. Yani o yüzden 11 ile 1 arası edit yapmayı düşünüyorum. Gördüm. Şimdi ders vakti. Evet dostlar, saat şu anda 12. Ben de neredeyse 1-1,5 saattir edit yapıyorum. Videonun ilk 13 dakikasının editini bitirdim. Ama ne yalan söyleyeyim, uykum gelmeye başladı. Yani gözlerim ağrıyor. Ve yarın da erken kalkacağım. Evet dostlar, saat şu an 12.30. Ben de editimi bitirdim. Son 2 klip kaldı bununla birlikte koymam gereken. Dişlerimi falan da fırçaladım. Yatıyorum. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Hem ev vlog hem de iş vlog gibi ortaya karışık bir video oldu. Bence oldukça verimli bir gündü. Gerçekten yorulduğumu <laughs> hissediyorum. Beğendiyseniz beğeni tıklamayı ve kanalıma halen de abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. En sevdiğim şey yorum okumak gerçekten. Hoşça kalın.